Poşetliyorsun herhalde.
Ha, poşetli.
Dışarıda soğuyordu. Şu şekilde bakın arkadaşlar, bu pişmeye hazır, çıkartıp hemen pişirmek için.
Soğuttum he. Uyu uyu nasıl iş tutuyorum.
Gözlerin kapanıyormuş öyle diyorlar yorumlarda.
Öyle diyorlar, gerçi uykum da geldi.
He. Annem bir yatıyor kalkıyor, geriye işe devam ediyor.
Hı.
Şöyle de poşetliyor arkadaşlar.
Bugün de çok iş tuttum. Fasulye yaptım, dolmalık biberi yaptım, pul biberli yaptım, turşuyu yaptım.
Geri sabahtan bir de bahçeye gittik.
Bir de bahçeye gittik geldik.
İyi ama.
Uyumam mı?
Eline sağlık anne.